Sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizde maddenin hallerinden katılar ve sıvılar ile özellikleri hakkında biraz çalışma yapacağız. Maddenin katı hali iki kısımda incelenir. Bunlardan birincisi amorf katılar, ikincisi kristal katılar. Amorf katılar e, belirli bir geometrik şekli olmayan, şekilsiz, gelişigüzel istiflenen maddelerdir. İşte tereyağı, lastik, e, cam, pamuk şeker, mum ve plastik gibi maddeler amorf katılardır. Kristal katılar ise dört kısımda incelenir. İyonik katılar, kovalent katılar, moleküler katılar ve metalik katılar olmak üzere. İyonik katılar iyonik bağlı bileşiklerle ilgilidir. Bunların daha çok elektrik iletkenliği ve sert ve kırılgan yapılı olmalarıyla ilgili sorular gelebilir. Kovalent katılar ise daha çok e, allotrop maddelerle alakalıdır. Elmas, grafit, kuarts gibi. Bunlardan mesela elmas, e, elmas elektrik akımını iletmez, grafit elektrik akımını iletir. En önemli cümleler bunlar. Moleküler katılar kovalent bağlı e, moleküllerin e, katı hallerini e, düşünebiliriz. İşte şeker mesela, çay şekeri veya suyun katı hali veya iyot katısı, I iki katısı, kurubuz dediğimiz karbondioksitin katı hali. Metalik katılar ise bunlar da metal atomları arasında oluşan yapılardır. Bunlar e, metallerin özellikleri burada aklımıza gelmeli. Elektrondenizi, e, bunun vasıtasıyla da ısı ve elektrik akımının iletilmesi, e, tel ve levha haline getirilebilmesi gibi özellikler. Sıvı haliyle alakalı da en önemli özellik, en önemli bilgi viskozite ile alakalıdır. Sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirence viskozite denir diyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi e, birkaç örnek çözmeye çalışalım. Evet, bu örneğimizde bir katının sıvı hale geçmesiyle ilgili, katının sıvı hale geçmesiyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye soruyor. Tanecikler arası uzaklık artar. Evet, doğru. Çünkü katı haldeyken e, tanecikler birbirine böyle sıkı sıkıya kenetlenmişken e, sıvı hale geçtiğinde biraz aradaki mesafeler artar ve bunun sebebi de tanecikler arası çekim kuvvetinin azalmasıdır. O zaman ikinci öncülümüz de doğru. Kimyasal bir olaydır demiş. Bu yanlış çünkü kimyasal değil, fiziksel bir olaydır. O zaman cevabımız A seçeneğindeki gibi olacak.
Bu örneğimizde iki tane resim var. Ee, bir cam vazo, bir de bakır kazan şeklinde. Yukarıda verilen cisimlerin maddeleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Burada da doğru olanı soruyor bize. Birincisi, cam ısıtıldığında belirli sıcaklıkta erir diyor. E, cam amorf katı yapılıdır değerli öğrencilerim. Amorf katıdır. E, belirli bir sıcaklıkta erimez. Yani bu yanlış. E, cam ısıtıldığı zaman, yani amorf katılar ısıtıldığı zaman belirli bir sıcaklıkta önce bir yumuşamaya başlar. Yumuşanın, yumuşamanın başladığı sıcaklığa camsı geçiş sıcaklığı denir deriz. Dolayısıyla yumuşadıktan sonra e, erimeye başlıyor. E, dolayısıyla belli bir sıcaklıkta erime olayı yok. E, ikincisi, bakır metali kristalli yapıdadır diyor. Evet, bakır metalik kristal yapıya sahiptir. İkincisi doğru. Üçüncü cümlemiz, bakır ve cam tanecikleri hareketsizdir diyor. E, katı maddelerin tanecikleri titreşim hareketi yapar. Hareketsiz ifadesi yanlış. Şuraya titreşim diyelim. O zaman cevabımız yalnız iki, yani B seçeneğindeki gibi olur. E, sıradaki örneğimizde yukarıdakilerden hangileri doğrudur diye soruyor. Birincisi, viskozitesi büyük olan sıvıların akıcılıkları azdır. Evet, e, viskozite ile akıcılık ters orantılı olduğundan bu cümle doğru sevgili öğrencilerim. E, ikincisi, sıcaklığı artan sıvıların viskozitesi artar demiş. Sıcaklıkla viskozite ters orantılı olduğundan artar değil azalır dememiz gerekiyor. Yanlış. Üçüncüsü, akıcılık ile viskozite doğru orantılıdır demiş. Hayır, doğru değil, ters orantılıdır. Yani akıcılık ile viskozite ters orantılıdır. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir, yani A seçeneğindeki gibi olur. Sıradaki sorumuz yine bir viskozite sorusu. Özdeş kaplarda bulunan eşit hacimli, özdeş kaplar ve eşit hacimli üç farklı sıvı, üç farklı sıvı aynı sıcaklıkta ve aynı sabit eğimle başlangıçta boş olan özdeş toplama kaplarına aynı anda dökülmeye başlanıyor. Belirli bir süre sonra bu toplama kaplarında biriken sıvı hacimleri şekildeki gibi gösteriliyor. Yani başlangıçta şu alttaki üç kap boşken üstteki kaplardaki sıvılar, yani glikoz şurubu, zeytinyağı ve su aynı anda dökülmeye başlanıyormuş ve seviyeleri de e, şekilde görüldüğü gibi. Birincisi dibe yakın, ikincisi yarıda gibi, üçüncüsü de yukarıya yakın gibi gözüküyor.
Şimdi buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Sıvıların buharlaşmadığı varsayılacaktır denilmiş. Şimdi e, miktarı en az olan akmaya karşı en fazla direnç gösteren madde demektir. E, o zaman viskozitesi en büyük olan glikoz şurubudur. Daha sonra zeytinyağı, en sonda viskozitesi en düşük olan da sudur. Bu sıralamayı gördükten sonra cevabımızı verebiliriz. Zeytinyağının viskozitesi suyunkinden büyüktür. Burası doğru. Moleküller arası çekim kuvveti en güçlü olan sudur demiş. Hayır, moleküller arası çekim kuvveti en güçlü olan viskozitesi en büyük olandır. Yani glikoz şurubudur. Dolayısıyla ikinci cümlemiz yanlış. Üçüncü öncül akmaya karşı en fazla direnç gösteren sıvı glikoz şurubudur demiş. Bu da doğru. O zaman cevabımız bir ve üç, yani C seçeneğindeki gibi olur. Sıradaki sorumuzda bir viskozite sorusu daha var. Bir tablo verilmiş. Aşağıdaki tabloda üç farklı sıvının yirmi beş santigrat derecedeki viskozite değerleri verilmiştir. Su, zeytinyağı ve bal şeklinde. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor. Ee, akmaya karşı en fazla direnç gösteren baldır demiş. Evet doğru, çünkü balın viskozite değeri e, çok büyüktür diğerlerine göre. E, moleküller arası çekim kuvveti en güçlü olan sudur diyor. Hayır, bu üçü arasında en zayıf olandır. E, dolayısıyla bu yanlış. Peki en güçlü olan kim? Baldır değerli öğrenciler. Bu üçü arasında gene bakıyoruz. Zeytinyağının sıcaklığı on beş santigrat dereceye düşürülürse viskozite değeri büyür. Bu da doğru. Üçü de, üçü içinde geçerli. Sıcaklık düşürüldüğü zaman viskozite değeri büyür. O zaman cevabımız C seçeneğindeki gibi olur sevgili öğrenciler. Sıradaki sorumuzda sıvıların buhar basıncı ve kaynama sıcaklığıyla ilgili yargılanan hangileri de doğrudur diye soruyor. Birincisi, aynı sıcaklıkta buhar basıncı küçük olan sıvının kaynama sıcaklığı da küçüktür demiş. Halbuki buhar basıncı büyük olan sıvının kaynama sıcaklığı küçüktür. O yüzden birincisi yanlış. İkinci cümlemiz, ağzı açık bir kapta sıvının buhar basıncı açık hava basıncına eşit olduğunda ölçülen sıcaklık sıvının kaynama noktasıdır demiş. İkinci öncülümüz doğru. Çünkü sıvıların buhar basıncı açık hava basıncına eşit olduğunda sıvı kaynamaya başlıyor.
Üçüncü öncülümüz sıcaklık azaldıkça sıvının buhar basıncı da azalır. Evet, bu da doğru. Çünkü e, sıcaklığa bağlıdır e, sıvının buhar basıncı. Sıcaklık arttığı zaman buhar basıncı artar. Sıcaklık azaldığı zaman da sıvının buhar basıncı azalır. Cevabımız D seçeneğindeki gibi olur. Değerli öğrencilerim, videolarımızın devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.